Merhabalar, ben Fatih Ceyhan. Daha önce Toki ile alakalı yayınladığım videodan sonra çok fazla soru geldi ve insanların kafasının karışık olduğunu gördüm. Haklılar da, bu konuyla alakalı çok fazla bilgi, net bilgi yoktu. Artık yavaş yavaş bilgiler netleşmeye başladı. Ben de buradan yola çıkarak hem sizden gelen soruları hem de çevremden duyduğum soruları derleyerek bir soru havuzu hazırladım. Ve bu soruları bu videomda cevaplayacağım. Ve bu da büyük ölçekte kafa karışıklığının önüne geçeceğini umut ediyorum. Öncelikle en çok sorulan sorulardan bir tanesi: hane halkı nedir? Hane halkı kimlerdir? Şöyle bir durum var. Herkes işte ben başvurabilir miyim? İşte babamla yaşıyorum, dedemle yaşıyorum, çocuklarımla yaşıyorum, ne yapabilirim gibisinden sorular geliyor. Hane halkından TOKİ'nin ve bakanlığın kastı şu: siz, eşiniz ve 18 yaşından küçük bakmakla sorumlu olduğunuz çocuklarınız. Bunların dışındaki herkes hane halkının dışında sayılıyor. Yani siz babanızla yaşıyorsunuz ama evlisiniz, çocuğunuz var. Siz kendiniz hane halkı gelirini hesaplarken siz çocuğunuz ve eşinize bakacaksınız. Babanızın gelirini hane halkına katmayacaksınız. Veya hane halkının üzerinde ev olmaması gerekiyor başvurabilme şartları arasında. Babanızın üzerine ev varsa ve sizin üzerinize ev yoksa yine başvurabilirsiniz. Çünkü kendiniz, eşiniz ve çocuğunuzun üzerine olmaması yeterli. 18 yaşından küçük çocuğunuzun üzerine olmaması yeterli. Bir de şöyle bir örnek vereyim. Siz çocuklarınızla birlikte yaşıyorsunuz. 3 çocuğunuz var. İkisi 18 yaşından büyük, birisi küçük ve eviniz yok. Diğer gelir şartlarını sağlıyorsunuz. O zaman da 2 tane 18 yaşından büyük çocuğunuz ve siz de başvurabilirsiniz. Evde kimlerle yaşıyor olmanızın bir önemi yok. Kendinizin, eşinizin ve çocuğunuzun şartları sağlıyor olması yeterli olacaktır. Bir başka soru, banka sicilim bozuk veya hiçbir kayıtlı gelirim yok. TOKİ ve bakanlık üst limit belirlemiş gelirde ama alt limit yok. Yani gelirinizin olup olmadığına bakmıyor. Eğer siz taksitleri ödeyebileceğinize inanıyorsanız başvurabilirsiniz. Gelirinizin olup olmaması, sigortanızın olup olmaması, bir işinizin olup olmamasına bakmıyor. Çok gelen sorulardan bir tanesi, arabam var, başvurabilir miyim? Arabanız varsa da başvurabilirsiniz. Başvuru şartları arasında aracınızın olup olmamasına bakılmıyor. Sadece eviniz varsa başvuramıyorsunuz. Eviniz yoksa başvurabilirsiniz. Başvuru esnasında konut tipi seçemiyorum. İşte 2+1'e ben başvurmak istiyorum. Birisi diyor 3+1'e başvurmak istiyorum. Başvuru sırasında konut tipi seçemiyorum. Başvuru sırasında seçemeyeceksiniz. Daha sonradan konut belirleme kurası yapılırken 2+1 veya 3+1 şansınıza ne çıkarsa artık. Her ilden başvuru yapabilir miyim? Bankadan başvuru yapacaksanız bankanın bulunduğu ildeki projelere başvurabiliyorsunuz. Yani Ziraat Bankası'nın Ankara'daki bir şubesine gittiğinizde sadece Ankara projelerine başvurabiliyorsunuz. Ama E-Devlet üzerinden şartları sağladığınız sürece Türkiye'nin her yerindeki projelere başvurabilirsiniz. Bir başka soru da adına kayıtlı yapı kullanım belgesi olan vatandaşlar projelere başvurabilir mi? Şimdi TOKİ burada şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki konut başvurusunda bulunan kişilerin kendisi, eşi ve velayet altındaki çocukları üzerine Tapuda kayıtlı bağımsız bir konutun bulunmaması, daha önce toplu konut idaresince satılmış bir gayrimenkule sahip olmamış ve daha önce toplu konut idaresinden kredi almamış olması şartı aranmaktadır. Yani daha önce TOKİ'den bir ev çıktıysa, çıkmadıysa, yani çıkıp satmış olabilirsiniz, şu an üstünüzde yoktur ama ev çıkmamışsa ve bir bağımsız konutunuz yoksa, yani bir apartman dairesi veya bir müstakil eviniz ama tapuda bağımsız konut olarak gözüken bir yeriniz yoksa, yapı kayıt belgesi olan kişiler de bu konutlara başvurabilirler. Kısacası yapı kayıt belgesiyle köydeki, mahalledeki işte müstakil evini, kulübesini, bahçe evini yapı kayıt belgesiyle kaydeden kişiler de bu projeye başvurabilirler. Birçok gelen sorulardan bir tanesi de hisseli tapusu olanlar başvuru yapabilirler mi? Şöyle bir sıkıntı var. Adam miras kalmış, bir evde 5 ortak gözüküyor, 2 ortak gözüküyorlar ama tam bağımsız bölüm tek tapusu yok. O yüzden başvurabilirler. Şartlar arasında tam bağımsız bölüme tam hissedar olmanız gerekiyor. Yani 2 kişi, 3 kişi aynı eve ortaksanız siz de başvurabiliyorsunuz. Başvuru bedel iadeleri ne zaman ve nasıl yapılacaktır? Öncelikle şunu söyleyeyim. Burada şöyle bir kafa karışıklığı da var. Başvurusu iptal edilenlerin de bedeli iade edilecek. Hatalı başvuru yapanların da bedeli iade edilecek. Yani bu yatırdığınız paralar her halükarda kullanılacak. Eğer kurada çıkarsanız teminatınıza sayılacak. Kurada çıkmazsanız veyahut başvurunuz geçersiz sayılırsa yine teminatınızı iade alacaksınız. Teminatı başvurusu iptal edilenler hemen veya başvurusunu iptal etmek isteyenler hemen, kurada çıkmayanlar kura yapıldıktan sonra başvuru bedellerini geri iade alabilecekler. Aylık hane geliri nasıl hesaplanmalıdır? En çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. İşte benim çocuğumun şunu var, bunu var. Bakanlık haneyi kimlerden bahsediyor? Kendiniz, eşiniz ve velayetiniz altındaki çocuklarınız. Kendinizin, eşinizin yol, yemek ve bilumum aldığınız yardımlar da dahil olmak üzere net elinize geçen para. Çocuklarınız için de geçerli bu. Çocuklarınız burs alıyordur, başka bir şey alıyordur. Bunların toplamı İstanbul için 18.000, diğer iller için 16.000 üzerine çıkmayacak. Ve şöyle bir kafa karışıklığı da var. Ve ben işte şu anda gelirim 15.000 küsür lira ediyor ve büyük ihtimal Ocak ayından sonra bu 16.000 lirayı geçecek. Bugünün şartlarında incelemeye alınacaksınız. Yani bugün başvuru yaptığınız zaman içerisinde kaç lira geliriniz varsa sözleşme esnasında da bunu beyan edeceksiniz. Bunu ispatlamanız istenecek. Yoksa Ocak ayından sonra belki 16.000 lirayı geçeceksiniz veya sözleşmeyi imzaladığınız sürede belki 16.000 liranın üzerinde geliriniz olacak ama o dikkate alınmayacak. Başvuru yaptığınız günkü geliriniz dikkate alınacak veya durumunuz. Yani bugün eviniz yok, 3 ay sonra eviniz oldu. Bugün başvuruyu yaptınız, yine başvurunuz geçerli sayılacak. Çiftçi ve ticari faaliyeti olan kişilerin başvurularında belirtilen azami gelirleri nasıl tespit edilecek?
Yani ben çiftçiyim veyahut da bir esnafım, ticaretle uğraşıyorum. Benim gelirimi nasıl tespit edeceğiz? Esnafsanız veya ticaretle uğraşıyorsanız kolay. Vergi levhanızda gözüken son yılki net gelirinizi 12'ye bölerek hesaplanacak. Çiftçiyseniz, eğer yine bir işletme sahibiyseniz, çiftçinizi defter tutarak, bilanço veya defter tutarak yapıyorsanız yine vergi levhanız üzerinden son yılki geliriniz 12'ye bölünerek hesaplanacak. Ama hiçbir defter bilanço tutmuyorsanız ve yine çiftçiyseniz sadece sözlü beyanınız geçerli olacak. Çok gelen sorulardan bir tanesi de konutu devredebilir miyim? Devredemezsiniz ama kiralayabilirsiniz. Veyahut da konuttaki hakkınızdan vazgeçip çekilebilirsiniz. Orada da bankayla yapacağınız sözleşme geçerli olacak diyorlar. Vazgeçtiğinizde tam net bilgi olmamakla beraber %10'unu banka kesip geri kalanını size ödeyecek diye bir söylenti dolaşıyor ama net değil bu bilgi. Yani bir yerde okumadım ben. Okuyanlar varsa yorumlar kısmından sizlere de yardımcı olabilirsiniz. Sorulardan bir tanesi de şu. Peşinat oranını fazla ödeme yapabilir miyim? Veya borcumu tamamen kapatabilir miyim? Veya vademi kısaltabilir miyim? Bakanlık burada da net bir açıklama yapıyor. İstediğiniz oranda ödeme yapabilirsiniz ama Temmuz ve Ocak aylarında. Eğer sözleşme esnasında %10'dan fazla ödemek istiyorsanız ödeyebilirsiniz. Vadenizi 240 aydan daha kısa bir vadeye çekmek istiyorsanız çekebilirsiniz. Veyahut da ilk başta standart şartlarda sözleşmenizi imzalarsınız. Bir sonraki Temmuz-Ocak ayında yine fazla ödeme yaparak taksitlerinizi düşürebilirsiniz. Buna da bakanlık izin veriyor. Bana genel olarak gelen sorular bunlardı. Ağırlıklı olarak kafa karışıklığı olan. Bunun harici özel sorular var. Yani kişi özel sorular. Bunların için de TOKİ'nin ana sayfasında sıkça sorulan sorular kısmı var. Oraya bakabilirsiniz. Bu tarz sorularınız için de TOKİ'nin web sitesinde iletişim bölümünden TOKİ ile iletişim kurabilirsiniz veya banka şubelerine gidebilirsiniz. Ama banka şubelerinde de emin olun, yani memurlar da bazı konularda bilgi sahibi değiller. Çok spesifik konularda özellikle. Bir de şunu söyleyeyim, yani başvuru yaptınız ve başvurunuz geçersiz sayıldı. Hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Başvuru bedelinizi tekrar iade alıyorsunuz. O yüzden çok kafanız karıştığı çok ince noktalarda da başvurunuzu yapabilirsiniz. Sonuçta çok büyük bir meblağ değil, 500 lira gibi bir parayı da oraya bağlarsınız. Onun haricinde aklınıza gelen başka sorular varsa cevaplamamı istediğiniz yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz veyahut da mail atarak da ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hem maillere hem yorumlara dönmeye çalışıyorum. Çok fazla bu projeye katılalım mı katılmayalım mı diye sorular geliyor bana. Ben kimsenin adına konuşmak için yetkili değilim veya bu hakkı kendimde görmüyorum. Güzel bir proje. Bazı handikapları var, bazı zorlukları var, bazı kolaylıkları var. Kendiniz kendi bütçenizi, kendi durumunuzu kritik ederek başvurup başvurmamanız gerektiğini kendiniz karar vermelisiniz. Ben elimden geldiği kadar tüm ayrıntılarıyla bu konuyu size anlatmaya çalışıyorum. Ki amacım şu, başvurduğunuz şeyin ne olduğunu tam olarak bilin.
Sizin kriterlerinize uyup uymadığını tam olarak bilin ve ona göre başvurunuzu yapın. Ve başvuru yapsanız bile bir şey kaybetmiş değilsiniz. Sözleşme esnasında vazgeçebilirsiniz veya devam edebilirsiniz. O yüzden bu kriterleri düşünerek başvuru yapmanızı öneririm. Videomuzu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmından veya mail adresim üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim.